Cem Küçük'ten iktidara EYT uyarısı geldi. Ciddi bir seçmen var burada dedi. İktidara yakınlığıyla bilinen yazar Cem Küçük köşesinde emeklilikte yaşa takılanları yazdı. EYT'lilerin haber beklediğini söyleyen Küçük, ciddi bir seçmen kitlesi var burada ifadesini kullandı. Türkiye Gazetesi yazarı Cem Küçük uzun zamandır emeklilikte yaşa takılanlar hükümetten gelecek iyi bir haberi bekliyorlar. İnsanlar ekonomik sıkıntıların olduğu bu dönemde haliyle gelire ihtiyaçları var. EYT bu bakımdan önem arz ediyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, partinin bir çalışması olmadığını söyledi ama Çalışma Bakanlığı EYT üzerinde çalışıyor. Ortaya çıkacak çalışmaya göre hükümet bir karar alacak. EYT ilk başlarda kesin olmaz deniyordu. Sonradan bir umut belirdi. Şimdi bakanlığın çalışması bekleniyor değerlendirmesinde bulundu. Küçük, bana kalırsa çalışmanın detaylarını fazla beklemeden açıklamak şart çünkü EYT'liler bir cevap bekliyor. Seçimlerde 9,5 ay kaldı. Ciddi bir seçmen kitlesi var burada. EYT çıkarsa hükümet kesin kazanır ya da çıkmazsa kesin kaybeder gibi yorumlar da yapılıyor ifadelerini kullandı. Cem Küçük böyle bir köşe yazısı yazmış. Bu konu hakkında görüşü düşüncelerinizi bekliyorum sizden. EYT konusunda hani altta da belirttiği gibi ne diyor? EYT çıkarsa hükümet kazanır, EYT çıkmazsa kaybeder gibi bir ifade var. Bu ifadeye katılıyor musunuz? Bu ifade hakkındaki görüş düşüncelerinizi merak ediyorum. Yani gerçekten seçimi kazandıracak ya da kaybettirecek bir detay var mı? Bu konu hakkındaki görüş düşüncelerinizi yorumlar bölümünde bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.